Davulcular. Değerli güreşseverler, saygıdeğer konuklar, C V Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi birinci etabı on ikinci geleneksel Manavgat Yağlı Pehlivan Güreşlerinde küçük orta, büyük boy, beşinci tur, çeyrek final. Gülümseyin, Bursa'dasınız diyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına güreş yapıyor. Bugün burada Bursa'da faaliyet gösteren H L M Kimya Şirketler Grupları'nın sahibi Mustafa Suat Uğur adına güreş yapıyor. Bilal Kahraman Bursa.